Bakıyorsun evli barklı adamlar sırf sosyal medyada takipçi kasabilmek için yapmadıkları şebeklik yok. Yetmiyormuş kendi şebekliği gibi bir de hanımını koyuyor yanına. Bakıyorsun başörtülü kızlar, genç kızlar, makyaj videoları, efendim eşarp videoları. Şeytan nasıl süsleyecek sana? Soyun dese soyunmayacak o genç. Şeytan o kadar alim, o kadar işini bilen bir melun ki. Size şeytanı anlatsam ağzınız böyle açık kalır. O kadar akıllı ki işi çok iyi biliyor. O kızları soyamayacağını biliyor. Sen diyor eşarp hizmet yap, eşarp hizmeti yap diye geçiyor videonun karşısına, eşarp modeli sunuyor, makyaj videosu sunuyor. Haramla hizmet olmaz. Şunu unutmayın. Haram işleyerek İslam'a, dine hizmet olmaz. Bunu unutmayın. Allah bizim neslimizi bu melunların elinden kurtarsın.